Ben Abiye Sultan önden buyurun, önden hanımlar.
Aa, lütfen Erman Bey, lütfen. Bugün sizin gününüz. Bugün babalar günü. Bugün her yerlerden önce siz geçeceksiniz lütfen.
Evet, o da doğru. Bak onu unuttum. Doğru söylüyorsun. Beraber gidelim, beraber gidelim. Politikacılar gibi. Ben eskiden abiyeciğim bu ana baba günlerini böyle boşa ısraf olarak gibi görüyordum. Yani hala da ona ısrarla bir yanım geliyor, bir yanım gidiyor. Amerikalıların uydurduğu kendi kendine saçma sapan olan bir şeydir yani. Çoluk çocuğa yapılacak ısraf, masraf. Bu yaşta yetiştiriyorsun ana baba günüymüş. Ana babanın günü mü olur ya? Her gün gün olması lazım ana babanın yani. Öyle bir şey olur mu? Parayı harcattırıyorsun çocuğa, deli divane oluyorlar. Ona bir şey alayım, buna bir şey alayım. Saçma sapan bir hayata giriyorlar. E o zaman ne oluyor? Akşam fatura geliyor, çıkan yine senden çıkmış oluyor. Babasının parasından harcıyorlar. E yine bana gidiyor. Benim anladığım şudur. Oğlan büyür, kızım büyür. Giderler kendi iş imkanlarını kurarlar ya da bir yerde çalışmaya başlarlar. O zaman bir hediye getirirler sana. Derler ki babacığım, babalar günü kutlu olsun, bu da bizim paramız oldu. Biz yaptık, o zaman ben ona hediye ederim. Öbür türlü ona hediye diyemem ya.
Bir de orman haftası var Erman. Düşünsene bütün bir hafta senin için kutlanılıyor. Hatta bunun şarkısı bile var. Kestane gürgen palamut, altı Erman, üstü bulut. Gel sen burada derdi unut. Erman ne güzel, oh ne güzel. Erman ne güzel, oh ne güzel.
Kız ben seninle ne kadar güzel konuşuyorum. Sen şimdi bana odun mu diyorsun sabah sabah?
Aa, olur mu Erman? Sen tek bir oduna indirgenemeyecek kadar komplike bir canlısın. Sen bir odunlar bütünüsün. Sen bir ormansın.
Bak ya, bak ya. Kız hem diyorsun ki bugün senin günün. Babalar günü olduğu için sana iyi davran. Hem de böyle muamele yapıyorsun bana. Ben şimdi ne anladım senin iyi tarafından kötü tarafından?
Erman şaka yaptım. Şaka yaptım Erman.
O zaman başka. Niye ayakta duruyoruz biz ya? Otursana gel. Bir iki kelime edeceğim gel. Allah belanı vermesin senin. Bana bak. Sen o kedi kıyafetini aldın ya, babalar günü bu akşamın sonuna kadar devam ediyor biliyorsun. 12'yi geçtikten sonra o zaman her şey oluyor. Farklı bir şey oluyor yani. Başka bir güne geçiyoruz. Onu anlıyorsun değil mi?
Erman çok memnun kaldım.
Tamam.
Sen de memnun kaldın mı?
Kaldım bir şey diyeceğim. Sakın ola ki onları götürüp iade falan etme. Benimkini beraber sabah iade ederiz. Rica ediyorum bak bugün için. Abi Allah razı olsun senin. Vallahi bugünü hayatım boyunca unutmayacağım. Çok gece dur yapma. <coughs> Evet onu da tabii şey olarak düşünmeleri lazım ama devlet bu duruma bir şey demesi lazım yani haliyle.
İyi misin Erman?
İyiyim iyiyim.
<coughs> Öksürük tutunca babanızı.
Ben sana dedim değil mi? Biraz acele et. Şu evden biraz erken çıkalım diye. Yoksa babamlara yakalanacağız diye. Bak yakalandık işte. İlla şu kafanı danaya atacaksın yani.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der.
Ayrılığa bir dakika dayanabilecek misin?
Hemen gel, hemen gel. Kız ellerim butlandı, kilo mu aldın sen?
Hayır Erman, o nereden çıktı?
Ne bileyim ben, böyle biraz ilerlemiş gibisin. Ne oldu anlamadım ya.
Nereye ilerlemişim, yediğim mi var Erman? Uzağa gitmiyorum, çocukların yanındayım, geleceğim hemen.
Evet evet, onu da şey yapalım, faturaları şey yap da.
<clears throat> Çocuklar, Arda kuzu, Melodi kuzu. Çocuğum gitsenize babanıza bir sarılsanıza.
Niye?
Niye?
Bugün babalar günü, ne kadar ayıp, unuttunuz mu yoksa babanıza sarılıp öpünsenize çocuğum.
Aa, unutur muyuz hiç?
Anne biz sürpriz yapacaktık. O yüzden unutmuş gibi davrandık.
Tabii babam da aynısını yapmıştı ya senin doğum gününde. Onun gibi.
Sürpriz!
Allah belanızı vermesin.
Sürpriz!
Ödüm koptu lan.
Ay! Ay ne kadar mükemmel bir aile portfolyosu çiziyoruz şu anda.
Vallahi bir fotoğraf makinesi olsaydı donsaydık.
Babacığım kusura bakma, bu güzel günde senin yanında olamayacağız.
Artık hediyelerini akşam eve geldiğimizde veririz.
Evet hemen vermeyelim ki akşama kadar merak etsin. İşte böyle heyecanlansın biraz.
Kız Melodi, lan Arda, ben size demedim mi lan? Pazar günü bir yere çıkmayacaksınız, evde oturacaksınız diye. Nereye gidiyorsunuz bakayım?
Dershaneye gidiyoruz babacığım.
Dershane mi? Dershane ne? Çocukları dershaneye mi yazdırttırdın? Ya ne yapıyorsun sen abi, Allah'ını seversen ya. Ben bir devlet memuruyum. Benim bu kadar para harcayacak durumum yok. Kaç kere sana söyledim. Ben bu çocukların parasını nereden vereceğim, dershane parasını ya? Yitir ya. Yitir, Allah rızası için yitir ya.
Yok babacığım, biz seneye dershaneye gideceğiz ya. Şimdiden deneme sınavına giriyoruz. Yani o sınav için.
Evet bu sınav sonuçlarımıza göre seviyelerimizi belirleyecekler.
Saçını yala lan. İndir.
Erman, <clears throat> ben mi yazdırmışım dershaneye? Ben mi yazdırmışım? Ne kadar güzel iftira attın ya bana. Ne kadar güzel benim kalbimi kırdın. Tamam, bugün babalar günü, bunu bir kenarıya koyalım. Sonra buna döneriz. Bizim ne kadar başarılı çocuklarımız var. Baksana, deneme sınavına alınmaya bile hak kazanmışlar. Bunlar yani layık görmüşler deneme sınavına almaya.
Ya bana ne, kim alıyorsa alsın. Ben sana kararımı açıkladım. Benim iki tane çocuğu dershaneye yazdırıp okutacak param yok. O kadar.
<clears throat> Erman, ne kadar ayıp. Ya ne kadar çağ dışı sözler sarf ediyorsun şu anda. Gerçekten <clears throat> çocuklarımın yanında da böyle konuşmak istemiyorum ama odunlukta da kendini aşmış durumdasın Erman. Sana tarihe altın harflerle kazanacak ebatta bir tebrik koyuyorum Erman. Sen çocuklarımızın üniversite okumalarını, hatta üstüne yüksek lisans yapmalarını ve çağdaş dünya insanı olmalarını istemiyor musun?
Ya yemişim dünya insanını, bırak şimdi benim canımı sıkma. Bak, bak, bak. Beni delirtme. Gitsin otur lan siz de. Boynum ağrıdı sizi bakmaktan. Otur lan.
Önce adam olsunlar. Sonra efendi olsunlar. İş yerinde çalmadan çırpmadan babaları gibi namusuyla çalışsınlar. Okumadım ama sonunda aslanlar gibi adam oldum. Gerçi dün gece yarasaydım ama olsun.
Erman hiç nerede ne konuşulacağını bilmiyorsun ha. Evet Erman, adam oldun ama odun adam oldun. Bak Erman, şunu da anlaşalım. Benim bir anne olarak en kasti görevim evlatlarımı ton balıklı pizzayla besleyip onların beyinsel, zihinsel gelişimlerine ön ayak olmaktır. Şimdi bu çocuklarımın da yani bu gelişen zihinlerini akıtabilmeleri, en harika bir şekilde yoğurtabilmeleri ve kendilerini üst düzey yapabilmeleri için dershaneye ihtiyaçları vardır.
Kadına bak ya, getiriyor lafı sonunda buraya bağlıyor. Arkadaşım, sevgili hanımım, sevgili bir tanem, sevgili fantezi güzeli. Senden bir ricam var. Niye sen bana hep aynı lafları tekrar ettiriyorsun bir gün boyunca? Benim bunları dershaneye atıp okutacak, yapıttıracak param yok. Ben bunların ikisine para ödeyemem. Ben bir devlet memuruyum. Hep aynı lafları bana tekrar ettirme. Ben mi dedim sana ikisini aynı anda doğur diye? Keşke teker teker doğuraydın ya. Ne acele ettin de ikisini bir anda doğurdun? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Lütfen beni dinle. Ben sana demedim mi o saçını kapat diye? Kapat lan. Kapat o saçını. Kapat.
Erman lütfen. Bak mikrodalgalı fırına, plazmaya, jacuzziye, doğalgaza karşı çıkıyorsun ama yani evlatlarımızın istikbali için lütfen dershaneye karşı çıkma. Hatta lafı bile var. Dershanesiz çocuk çiçeksiz bahçeye benzer.
Kız atma, bunu biliyorum ben. Öyle bir laf yok be. Neden atıyorsun, uyduruyorsun ya? Hem hanımefendi, ben sana bir şey sormak istiyorum şimdi. Okulda öğrendikleri üniversiteye girebilmelerine yetmiyorsa şayet destek amaçlı dershaneye gidip orada devam etmeleri lazım bilgiye, değil mi? O zaman okula niye gidiyor bunlar?
Ne kadar mantıklı.
Okula niye gidiyor kızım bunlar? Bana bakın oğlum. Haftanın 5 günü gidip çalışıyorsunuz, okulu bırakıyorsunuz. Kazandığınız bütün parayı alıyorsunuz, kendi kazancınızla dershaneye gidiyorsunuz. Anladınız mı?
Ama babacığım şimdi bu sınavdan hani yüksek puan alanlara burs veriyorlarmış. Yani seneye dershane bedava oluyor o zaman.
Bedava mı?
Evet, ya sınava girmek de bedava. Ya burs kazanamasak bile bir şey kaybetmeyeceğiz.
Yani şansımızı denemiş olacağız.
Yani ben bütün soruları zaten yazı tura atarak cevaplayacağım.
Ben de.
Bak bu iyi bir haber. Kötü bir haber değil mi? Değil mi lan?
Hayır, hayır, hayır Erman.
Ha, tamam. O zaman gidin girin. Hemen hemen gidin girin.
Bir dakika, bir dakika çocuklar.
Sen nereye gidiyorsun?
Geliyorum Erman. Çocuklar çıkmadan bekleyin beni.
Ayakkabıların arkasına basma oğlum.
Çocuklar, alın şu ton balıklı pizzaları. Sınavdan önce zihninizi açar, iyi gelir. Hadi aferin, aferin. Onları yiyin.
Ya çocukların beyinlerini hamur ettin. Nasıl çalışsınlar onlar pizza yiyip? Yeter ya.
Erman, bu ton balıklı pizzanın içinde fosfat var, fosfor var, potasyum var. İyi geliyor beyinlerine.
Ya bir tanesinin anlamını söyle, gelip ayağını öpeceğim şimdi. Ne demek fosfat fosfor?
Fosfat diye bir şey demedim, uydurma zaten.
Gel otur gel, kedi gel. Bana bak, ben hala dün gecedeyim ha.
Erman sus lütfen.
Yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Siyah giydim mi seni zayıf da gösteriyor. Çok yakıştı. Vallahi diyorum bak. Acaba diyorum sana güzel siyah bir elbise mi alsam ben? Maaştan tabii inşallah. Ya abiye. Dün banyo yaptırmadın mı sen bana? Her gün her gün banyo yapılır mı ya? Ya senin yüzünden Yunus balığı Filipper'a döndüm be. Yeter ya. Hem babalar günü diyorsun hem de bir ton eziyet ettiriyorsun bana.
Yaz tarifesine geçtik Erman. Eylül'e kadar her gün bir kova suyla fırçalayacağım seni.
Allah Allah. O kova suyu ısıtmak için tüpün parasını kim verecek peki sana? Ha?
Isıtmak için mi?
Evet. Ulan dondum lan! Lan yavaş lan! Allah belanı vermesin dondum! Su soğuk! Lan diyorum! Kız kimi diyorum lan ben?
Erman köpük kalırsa üstünde alerji yapar.
Allah belanı vermesin ya. Damarlarım çıktı, görmüyor musun bak ya? Damarlarım çıktı ya. Neredeydi bu yeşiller, yoktu.
Erman gözünü kapa. Gözünü kapa.
Uy, uy! Kız biraz ısıt suyu. Kız biraz ısıt suyu. Abiciğim biraz ısıtır mısın suyu? Kurban olayım. Elini ayağını öpeyim. Biraz suyu ısıt. Kurban olayım. Şu tarafa doğru dök biraz daha.
Böyle dersen, böyle dersen, böyle dersen ısıtırım Erman, ısıtırım Erman.
Tamam hadi. Ya soğuk, soğuk, soğuk. Kızım ısıt şunu, ısıt, ısıt.
Erman bir suyu ısıt diyorsun, bir tüp gidiyor diyorsun. Bir ısıt diyorsun, bir tüp gidiyor diyorsun. Bir karar ver artık, benim de kafam amboleye oluyor. Hatta şarkısı bile var. Amboleo, amboleo. Hatırladın mı Erman?
Vallahi helal olsun sana ya. Ben neredeyim, kadın nerede? Sen nasıl bir kafasın ya? Yeter ya. Vallahi diyorum bak beni. Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Erman çağdaşlık olarak mı sen neredesin, ben neredeyim? Ben buradayım, sen buradasın.
Evet. Ya bırak bunları kendi kendine. Ulan bir Türk malı bir babaya babalar gününde bu eziyet yapılır mı ya? Bilsin anneler gününde böyle yaptın mı?
Ne oluyor Erman? Şarkı söylüyorum şurada. Banyoyu maratonluktan çıkarıyorum. Hep aynı şekil mi olacak yani her şey hayatımızda? İyi tamam. Tamam.
Devam devam hadi hadi çabuk. Dondum dondum hadi.
Neye devam ya?
Kızım hadi ne yapıyorsak yap hadi.
Ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorum? Örgü örüyorum. Ne yapıyorum Erman? Erman, gözünü kapadın değil mi? Kafanı şampuanlıyorum çünkü.
Kapadım kapadım tamam. Şampuanı az dök. Ondan sonra 10 ton su döküyorsun. Su parayla asıl. Suya yazık.
Ay Erman sanki kafanda saç var da ben de şampuanla çok dökeceğim. 2 kere dökeceğim, 5 kere dökeceğim.
Seninle ilk tanıştım da benim saçlarım kıvır kıvırdı. İbrahim Tatlıses'in ilk saçları gibiydi. İmparator Erman diyorlardı bana posta aleminde. İmparator Erman. Ondan sonra ne oldu ben anlamadım. Evlendikten sonra bütün saçlarım geri çekildi arkadaş.
Ay ona bakarsan benim de saçlarım basenlerime kadar da Erman.
Rapunzel. <laughs> Kız bu ne kokusu böyle ya? Bu ne kokusu böyle? Yaş pasta kokuyor ya.
Evet Erman.
Kafama sürdüğün şeyde mi kokuyor?
Ay evet Erman, dün alışveriş merkezinde gezinirken bir kozmetik mağazasında Babalar Günü'ne özel olarak bir indirim yapmışlar.
Evet.
Bu şampuanın da fiyatı 180 liraymış. Neredeyse %80'e varan bir indirim yaptıkları için 100 liraya düşmüş. Ben de bu kelepir fırsatı hiç kaçırmadım. Evimize katkıda bulunmak için hemen aldım.
Ya ben ne diyeyim ki sana arkadaş, ben artık 18 yıldır bulacak kelime bulamıyorum ya.
Sağ ol Erman.
Ya ne demek sağ ol? 100 bin lira şampuan alınır mı kadın? Biz sosyete miyiz? Biz sosyete miyiz? Söyle bana. Bak içimi bağırıyorum artık çocuklara şey olmasın diye.
Ha Erman içine bağırıyorsun değil mi? İçine bağırdığın için banyoda bağırınca ses ekose yapıyor.
Kızım ben kimim 100 milyona saçıma şampuan süreceğim ya. Allah'ını seversen beni delirtme ya. Bak hüngür hüngür ağlatacağım şimdi ha.
Erman, Erman lütfen bugün babalar günü. Lütfen biraz daha sakin ol. Bak o şampuan o kadar faydalı bir şampuanmış ki saçı besliyormuş. Biz nasıl çocukları besliyoruz? Başka şeyler besliyoruz, çiçek alıyoruz, onu besliyoruz. Bu şampuan da kafandaki saçı öyle besliyor Erman. Kepeklere de iyi geliyor.
Ya beslemesin Allah'ını seversen. Bak sinir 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 bana kalp krizi geçirttireceğim bu yaşta ya. Gözünü seveyim. Kime durula şunu ya. Ya ben istemiyorum ya kafamda böyle bir şampuan olsun. Arındır beni ya. Arındır beni. Çabuk çabuk. Gözlerim kopuk olmadan al bu şampuanı kafamdan. Al.
Alamam Erman. Çünkü Erman bu şampuan saça çok iyi geliyormuş. Kepeği de önlüyormuş. Demin demiş miydim ben bunları? Neden biliyor musun Erman? Çünkü kakao ağacıyla papua bitkisi varmış bunun içinde. İkisini birden koymuşlar. O yüzden de saça çok iyi geliyormuş Erman. Lütfen biraz daha kalsın. Erman, suratını döndür bakayım bana. Ay annesinin canı ne kadar çağdaş oldun Erman.
Ya utan ya. Sanki ananla baban gördü kakao ağacıyla papo ağacını. İstemiyorum ben kafamda kakao ağacıyla papo ağacını. Benim sabunum neyime yetmiyor benim ya. Biz sosyete miyiz? Kafamıza kakao ağacıyla papo ağacını birleştirelim. Ne gerek var, birleşmesinler abiyem. Köpek de olsun, her şey olsun. Sağlıklı besleniyorsun. Bunlar bak kimyasal madde var bunların içerisinde. Yapma.
Tamam Erman. Erman gözlerini kapat. Lütfen kapat. Şimdi bak bir kokla. Kafanı kokla.
Hayır hayır. Öksürük yok Erman. Kafanı kokluyor musun?
Kokluyorum.
Şu an kendini Karayip adalarında böyle bir sandalla gezintide hissettin mi? Leheni unut. Bu leheni unut. Gezintide hissettin mi Erman? Ben vallahi hissettim.
Ya kadın bak, Allah'ını seversin. Çabuk yıka beni. Çabuk. Uf, kız ısıtırım seni. Çabuk yıka. Çabuk. Kadına bak ya, tutturmuş kafa ağacı, baba ağacı. Onlar bunları öğrenmiş şimdi. Çabuk, çabuk. Çabuk dedim. Kız nereye gittin sen? Uf. Gözlerimi açamıyorum kadın kakao ağacından ya. Kakao ağacı, papo ağacı getirdi bizi. Hadi. Abi! Abi! Su bitti su! Su getir! Su getir su! Kimyasal olmasın suda. Ömerli Barajı'ndan getir lütfen. Arkadaş bu nasıl bir kokudur ya? Pastane gibi kokuyor. Havluya da sinmiş. Üzümlü kek gibi mi? Anam böyle şampuan olur mu ya? Allah belanı vermesin seni.
Kurulandığında duruldun mu Erman?
5 tas su döktüm hala çıkmadı kokusu ya.
Evet Erman, çok yakışmış sana. Çok... Ay ne kadar güzel, ne kadar çağdaş bir koku bu Erman. İnanır mısın Erman, 18 yıllık evliliğimiz boyunca senden ilk defa odun, ıslak ayı postu ve çorap kokusu haricinde başka bir koku geliyor. Bu da beni yaşama gönenciyle dolduruyor.
Olmaz kızım olmaz. Ben mister gibi kokmak istemiyorum. Normal kokmak istiyorum. Mister gibi kokmak bana ters gelir. Tanı beni.
Tabisi Erman, sen tabii senden gelen kokuyu bilmediğin için. Acaba yatakta sivrisinekler neden hep benim üstüme üşüşüyor? Neden sana hiçbir tane bile üşüşmüyor, hiç düşündün mü?
Ne demek istiyorsun? Ne kokusu ya? Ben kokuyor muyum? Ne demek yani?
Tabisi Erman, ben onu demek istemiyorum. Yani sen daha çağdaş kok istiyorum. Bak pastane gibi kok, vanilya gibi kok, kakao gibi kok, papuya gibi kok. Bunları istiyorum.
Kızım sen kimi sayıyorsun? Dünya kupasını mı sayıyorsun? Sen ne konuşuyorsun? Senin dediğinden ben bir şey anlamıyorum ya. Bak bazı geleneklerimize sahip çıkmamız lazım. Abiye beni iyi dinle. Zeytinyağlı kalıp sabunundan gayet memnunum ben. Ve bir daha da bir şey değiştirmek istemiyorum. Allah Allah, lütfen anla beni ya. Lütfen ya. Ayrıca o bütün o kokulu şampuanlar, o kopikler, mopikler, yok işte saç kremiymiş efendim, yok cildi bilmem ne gelirmiş efendim, siyah noktaları alırmış efendim dedikleri şeyler zenginlerin ceplerinden para çalmak için yapılan antik kuntik işlerdir.
Allah belamı versin yalan söylüyorsun. Ne bakıyorsun öyle ölü gibi? Gerçeği söylüyorum ben. Allah belamı versin bak ya. İnan bana yani. Ben de gazete okuyorum. Görüyorum bazı şeyleri yani. Cahil miyim ben? Bu tür şeyleri biliyor kocan. Hayatım bunlar bana ters. Unuttuysan söylüyorum. Ben demokrat bir aileden geliyorum. Arada sırada unutuyorsan bunu unutma. Bir devlet memuru var karşında. Kocam bir devlet memuru. Geleneklerime ve göreneklerime bağlı bir insanımdır ben. Hep böyle yaşadım, böyle de yaşamaya devam edeceğim.
Oh, çok güzel konuştun Erman. Ben şimdi şu tüpürükleri sileyim.
Bak ya.
Ermancığım, ben o dediğin şeyi arada sırada değil de her zaman unutabilmek için nelerimi vermezdim. Gerçekten nelerimi vermezdim. Ben de çok güzel yıkadın. Çok teşekkür ederim Erman. Sağ ol.
Senin getirdiğin o pastane kokusu şampuandan daha iyidir. Bak avır tavır yapma. Küfür edin dedi etti diyorlar ya. Köpek.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.